Merhaba arkadaşlar, G T A San Andreas'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Göreve girebiliyor muyuz bir deneyelim. Giremiyoruz maalesef. Şimdi tekrardan bu çevresinde yerler ele geçirmek zorundayız.
You gonna represent the set now?
Şu adamlarımı alayım böyle.
We gonna roll, homie, or what?
Ne kadar alabiliyorsam. Arabam ne? Arabam Dacia. Hadi bakalım. Şöyle şu aradan
What's up with you?
arabaya bilmem. Lan. Gerizekalılar ya. Lan adamları garaja kapattık. Çıkın lan dışarı. Kanka arabaya bineceğim, bir salın ya.
Watch yourself, dude. Okay, C J, we're going to do this thing?
Ya lan çıkın lan lan sıkıştık ananı bacını dedeni. Ya lan gerizekalılar.
What's up? Yo.
Lan. <laughs> Lan. Lan ya duruma bak ya. Lan çıkın lan.
Hey, watch it, boy. What you want, dog?
Bin şu araca. Oh be. Evet, baskın ya.
Pass the blend, dude.
Arkadaşlar baskın atıyorlar. Hemen baskını durdurmalıyız. Nereye baskın atıyorlar? E, hiçbir yere atmıyorlar baskın. Neyse. Öyle aşağıya saldıralım ya. Biraz daha çevresine al işte bir polis daha ya. Üf. Şurayı bir ele geçirelim ya.
Check the booty on
Beyler.
That's for the whole fam.
Bana katılın.
I'm gonna put in some work.
Kanka bir salın polisler ya. Bir yıldız var ya. Hepsi peşime düşmüş anasını satayım ya. Balla.
Give me them.
Balla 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 neredesiniz ya?
Bit fast, C J. I'm a baller, homie. What?
Sonunda bir çete savaşı başlattım ya. Oh be.
Suck on my nine, baller.
Gelin bakayım. Binin araca.
One crash and I'm back.
Araçta ateş ediyorsunuz siz. Sizi böyle kullanacağım. Vurun bakayım şunu. Bunu da vurun. Aferin.
Keep up your speed, C J.
İnin araçtan.
That's going in my...
İşte bu be. Grove dediğim böyle olur adamım. Polis, polisi vurun polisi.
Getting a takedown.
Şuna bir mermi atayım da onu vursunlar. <laughs> Aferin lan size. Adamsınız lan.
Fool, who you hitting up?
Şunu da vurun.
On that guy.
Vurun vurun vurun. Vurun vurun, ben arkanıza geçeyim. Vur.
Oh, yeah. Come on.
Ballas gonna cry to mom.
Give me them chips. Murder them fools.
Nice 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 nice. Harika adamım. Buradan kimse geçmeyecek. Anlaşıldı mı beyler? Burası bizim.
Man, you spending too much time at
Denizle ilişki azalıyor. Ne yapabilirim kardeşim Denizle ilişki azalıyorsa? Şurada savaşın ortasındayım.
On them fools.
Kadınla mı uğraşacağım ya? Bunları toplayalım ya.
Yeah, them my niggas now.
Beyler bakın bana ateş ediyorlar. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Poppin' now.
Sokacağım burnunuza ha.
Hey, give me that paper.
Sen de ateş etme lan. Bu bölge artık senin man. Oh! Az daha eziliyorduk. Şunu da fulleyeyim. Tamam. Bu bölgeler kolay ele, ele geçirilmiyor. Oyunu kaydedecektik sözde ya. Kahrol düşman. Pompalıyla sıkma. Tamamdır, bölgeyi kurtardım.
This all you giving me?
Şunu ben bir alayım. Oyunu kaydedelim arkadaşlar. Hala yer ele, ele geçirmemiz gerekiyor.
This is gonna put Families for life, homie.
looking like a male model.
You down? Let's roll, homie. Fam.
Pros got a posse.
Gelin bakayım hepiniz. Binin araca mı? Şimdi nereye gidelim? Etrafta daha fazla yer ele geçir diyor manyak. Bir göreve girmeyi deneyeceğim arkadaşlar ya. Şöyle bir göreve girmeyi deneyelim. Hala mı? Las.
You better not kill us, C J.
Şurası neresi ya? Acaba biz yanlış yere mi ele geçiriyoruz? Doğu Los Santos. Hangi bölge? Los Felinos. Los Santos. Lo- Bölgeyi biz galiba yanlış yapıyoruz arkadaşlar ya. İsimlere bakıyorum da nereye ele geçirmem? Doğu Los Santos. Doğu Los Santos burası. Allah Allah. Los Santos uluslararası. Bir dakika ya. Nereye ele geçir diyor? Los Santos çevresinde daha fazla bölge ele geçir.
Ride around here, boy.
Los Santos burası işte. Doğu Los Santos. Burası da şuralar işte galiba. Ha, Los Felinos burası. Ya vay anasını satayım. Arkadaşlar gördüğümüz bölgeyi ele geçirelim ya. Böyle olmayacak.
Put work in, family.
Bu ballalar yeter ama. Üf. Nasıl ölmedim anlamadım.
My mom told me not to get in the car with strangers, dude.
Oo, bütün çetemi kaybettim.
Target the bastard. Don't flash fool. Now.
Bu bölge benim olacak man.
Fool. Give me them chips. Them get fucked.
Bana hangi embesil ateş ediyor? Vursana şunu gerizekalı. Bekliyorsun ya. Polise ateş et, tamam güzel.
Hey, over here. Come on, keep up.
Gel buraya gerizekalı. Aptal ya.
Hey, what you waiting around for? Hey, you. Hey, come on, man. I thought we was banging.
Uf, bir ölmedin ha. İkinci saldırıdan da kurtulduk.
Give me that grip.
Şunu da alalım. Tamam. Son saldırı geliyor arkadaşlar. Son saldırıdan sonra burası bizim. Evet, şu taraftan geliyorlar. Şöyle keleşimizi alalım. Üzgünüm ama bu keleş mermisini birini kullanmam lazım. Sonsuza kadar saklayamam.
Huh?
Bölge artık benim.
Hey, I had that now.
Easy man. Şunları alamıyorum galiba. Tamamdır. Burası da benim oldu. Şöyle oyunumuzu kaydedelim ya. Ver bakayım. Hadi yallah. Oğlum ben neredeyim lan? Yanlış yere gidiyorum.
Just cold-blooded. Hey, what's jump? Hey, man, pass the joints.
Hadi görüşürüz.
Muhteşemdi. Arkadaşlar bu bölümü de burada bitireyim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Daha fazla çete yeri ele geçireceğiz. Daha fazla, daha fazla, daha fazla. Evet abi, bir videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.